2019 Survivor Yukarı Işıklı Ada Konseyi'ne hoş geldiniz. Bugün maalesef adamıza bir şımarık veda edecek. Görüşlerini alalım.
Yaramazlık, kavga, özellikle de öğretmenleri üzmekten dolayı burada oldukları için biz bunları elemek istiyoruz.
Kendilerini arada bir kaybediyorlar, söz dinlemiyorlar, dövüyorlar, kızıyorlar, bağırıyorlar, üzüyorlar.
İşte derste konuşuyorlar, böyle gülüyorlar, şeyler yapıyorlar, dersi kaynatıyorlar. Teneffüs zili çalıyorlar, içeri girdiğinde uslu duracaklarına geliyorlar, kızıyorlar, birbirlerine bağırışıyorlar, kavga ediyorlar. Bunun üzerine Merve öğretmen geliyor, bizi sınıfça cezalandırıyor.
Bazenleri kendilerini çok kaybedince ne yaptıklarını şaşırıyorlar. Saçlarını çekiyorlar, birbirlerine vuruyorlar, boğuşuyorlar.
Ebru öğretmen ve Merve öğretmeni binlerce kez üzdüler. Sonra biz kızların saçını çektiler. Ha, bir sürü bir sürü şey var. Dersi dinlemiyorlar diye biz de bilişim odasına gidemiyoruz. Yakında bedenimiz de iptal olacak. Onlar kesinlikle gitmeli.
Kitap okuduğumuzda da yalancıktan böyle kitap okumuş gibi yapıyorlar. Özellikle de Merve öğretmen ile Ebru öğretmeni üzüyorlar. Biz nedenini sorunca da susuyorlar.
En çok da Merve öğretmenle Ebru öğretmeni üzdükleri için onların içinden birisinin gitmesini istiyorum.
Bizim suçumuz olmayıp da bizi cezalandırıyorlar. Ben bunların son bulunmasını istiyorum.
Konseyimizde güçlü ama bir o kadar da şımarıklar var. Şimdi oylamamıza geçiyoruz. Kim veda edecek? Teker teker oylamamızı yaptıktan sonra belli olacak.
Ve bunu koymamın sebebi kursta çok yaramazlık yapması. İnşallah gider, bir daha da geri dönmez. Bunun gitmesini istiyorum. Çok şımarık biri.
Ben bunun gitmesini istiyorum. Hocam çünkü hep benim gıcıma giriyordu ve ikide bir bana karıştığı için inşallah buradan gider.
Çok gülüyor. Hep konuşuyor. İnşallah gider.
Sınırı aştığı için onu yazdım. Çok haklı.
Ben bunun gitmesini istiyorum hocam, hep bize başkanlık taslıyor.
Hem öğretmenleri üzüyor hem de ödevlerini yapmıyor.
Sınıfta ders içinde konuşup ödevlerini yapmıyor. Teneffüs olduğunda oyun bozuyor. Sınıfa geldiğinde zil çaldığında çiçek olup ve hikaye kucağına yaramazlık yapıyor. Ben bunun gitmesini istiyorum.
Ada konseyimizin sonucunu açıklıyoruz. Kerimcan, Kübra, Kerimcan, Hatice, Kübra, Naim, Kübra, Yasin. Oylamamızın sonuçları bitti. Kerimcan 6, Kübra 2, Hatice 4, Yasin 2, Abdülkerim 3, Naim 1. Evet Kerimcan, görüşlerini alalım.
Öğretmenim inşallah Hatice gider. İyi değil, kötüdür. Öğretmenim hiç sevmiyoruz. <laughs> Bütün sınıf onu sevmiyor. İnşallah gider.
Bana diyor kötü, ben iyilik halde seçildim. Dünyada ne kadar artık saygısızlık bir şey varsa hepsi Kerimcan. İyi ki gider. Allah cezanı versin diyorum.
Sen bu oylamadan memnun musun Kübra?
Evet.
Neden?
Kerimcan'a gitmeyi istiyorum.
Kerimcan.
Hı hı.
Sevmiyor musun Kerimcan'ı?
Hayır.
Sence o mu gitmeli sınıftan?
He. Hocam inşallah o gider.
Survivor 2019 Karışıklı Yaramazlar Akıllılar Ada Konseyi'nde bu hafta adamıza veda eden kişi Kerimcan.